Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi Haber Bülteni'nden herkese merhaba. Üniversitemizde yaşanan gelişmeleri aktaracağımız bültenimize hoş geldiniz. 13 farklı ilden 24 öğretmen Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi'nde buluştu. Okul dışı öğrenme ortamlarında fen, teknoloji, mühendislik ve matematik eğitimi STEM projesi çerçevesinde Karaman'a gelen öğretmenler il sınırları içerisinde ve çevresindeki 7 farklı okul dışı öğrenme ortamında 6 gün sürecek uygulamalı STEM eğitimlerine katılacaklar. TÜBİTAK 4004 projesi kapsamında gerçekleştirilecek eğitimlerde öğretmenlerin okul dışı öğrenme ortamlarında STEM faaliyetlerini nasıl gerçekleştirecekleri uygulamalı ve planlı olarak anlatılacak. Üniversite Rektörü Profesör Doktor Namık Ak Ankara'da bir dizi ziyarette bulundu. İlk olarak Yükseköğretim Kurulu'nda gerçekleştirilen istişare toplantısına katılan Rektör Namık Ak, daha sonra Türk Standartları Enstitüsü Başkanı Mahmut Sami Şahin ve Türk Patent ve Marka Kurumu Başkanı Cemil Başpınar'ı ziyaret etti. Rektör Namık Ak, katıldığı toplantı ve gerçekleştirdiği ziyaretlerde üniversitenin gelişimi ve faaliyetleri hakkında bilgilendirmelerde bulundu. Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi'nde Zaferler Ayı Ağustos konulu konferans düzenlendi. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 100. yıl dönümü nedeniyle düzenlenen ve Edebiyat Fakültesi Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Alaaddin Uca'nın konuşmacı olarak yer aldığı konferansta 30 Ağustos Zaferi'nin Türk tarihi için önemi anlatıldı. Rektör Namık Ak, özel yetenek sınavına girecek adayların heyecanını paylaştı. Sanat, Tasarım ve Mimarlık Fakültesi Resim Bölümü ile Geleneksel Türk Sanatları Bölümü 2022-23 eğitim öğretim dönemi özel yetenek sınavları yapıldı. Özel yetenek sınavlarına girecek adaylarla bir araya gelen Rektör Namık Ak, adaylara başarılar diledi. Genel Sekreterlik makamında görev değişimi yaşandı. Bir süredir üniversitenin genel sekreter vekilliğini yürüten İbrahim Karagöz, görevini Ermenek Uysal ve Hasan Kalan Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokul Müdürü, öğretim görevlisi Harun Çöpür'e devretti. Üniversite Rektörü Profesör Doktor Namık Ak'ın katılımıyla gerçekleştirilen devir teslim töreninin ardından öğretim görevlisi Harun Çöpür yeni görevine başladı. Haber bültenimizin sonuna geldik. Haber özetlerimizi Kurumsal İletişim Koordinatörlüğümüze ait sayfamızdan ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Bir sonraki bültenimizde görüşmek ümidiyle hoşça kalın.